Atina'nın kuzeybatısında yumuşak rüzgarların estiği bir vadide, zeytin ağaçlarının gölgesinde yer alan ve Platon'un önderliğinde şekillenen akademiye hoş geldiniz. Buraya adım attığınızda karşınıza sadece bir okul değil, varlığını kesin olarak bildiğimiz ilk felsefe okulu, kadınlar dahil herkesin erişebileceği ilk yüksek öğretim kurumu ve hatta ilk üniversite çıkıyor. Giriş kapısının üstünde öğrencileri hemen karşılayan ve derin anlamlar taşıyan bir yazıt yer alıyor. Geometri bilmeyen buraya girmesin. Bu uyarı yalnızca matematiğe olan vurgu değil, akademinin felsefi yaklaşımının temelini de simgeliyor. Burada geometri, aritmetik, astronomi ve müzik gibi bilimler, geleceğin filozofları ve devlet yöneticileri yetiştirmek amacıyla özel bir konuma sahipti. Kapıdan içeri adım attığınızda taşlı yollar ve portikolarla çevrili geniş bir avlu sizi karşılıyor. Avlunun hemen yanında derslikler sıralanıyor. İçinde kitaplar, bilimsel koleksiyonlar ve Platon'un öğrencilerinin kullanacağı materyallerle dolu bir kütüphane yer alıyor. Akademinin ders programı yalnızca matematik ve bilimlerle sınırlı değildi. Tarih, hukuk, retorik, ahlak ve siyaset felsefesi öğrencilerin entelektüel ve etik gelişimi için ayrıntılı bir şekilde işleniyordu. Avluda yürüyen öğrencilerin çoğu varlıklı ailelerin çocuklarıydı. Ancak okulun amacı parasal kazanç değil, bilgi ve düşüncenin özgürce paylaşılmasıydı. Bazı öğrenciler ailelerinin katkılarıyla akademiye destek verirken tüm öğrencilere eğitim ücretsizdi. Bu eşitlikçi yaklaşım Platon'un felsefi vizyonunun bir yansımasıydı. Bilgiyi sadece seçkinlere değil, yetenek ve merak sahibi herkese sunmak. İçeri girer girmez Platon'la birlikte pek çok öğretim üyesi de göze çarpıyordu. Hem matematik hem astronomi üzerine dersler veriliyor, öğrencilerle birlikte gökyüzü incelenip hesaplamalar yapılıyordu. Platon'un derslerinde Sokratik yöntem hakimdi. Öğrenciler sadece dinlemekle kalmıyor, sorular soruyor, cevaplar arıyor ve fikirlerini tartışmalar aracılığıyla ortaya koyuyorlardı. Retorik ve konuşma dersleri ezber veya taklit üzerine değil, aktif tartışma ve canlı araştırma üzerine kuruluydu. Öğrenciler akademinin taş yollarında yürürken veya zeytin ağaçlarının gölgesinde tartışırken adalet, erdem, bilgi ve siyaset üzerine derinlemesine sohbetler gerçekleştiriyordu. Bu tartışmaların amacı onları geleceğin filozof kralları ve yönetici adayları olarak hazırlamaktı. Burada öğrenilenler yalnızca teorik bilgi değil, aynı zamanda toplum yönetimi, etik sorumluluk ve bireysel erdem üzerine düşüncelerle birleşiyordu. Avluda, taş banklarda veya portikoların altında yürüyen öğrenciler birbirlerinin fikirlerini gözlemler, tartışır ve Platon'un yönlendirmesiyle düşüncelerini sınarlardı. Her tartışma, her soru öğrencilerin zihinsel kapasitesini zorlayan ve onları daha derin düşünmeye sevk eden bir deneyimdi. Matematik derslerinde öğrencilere gösterilen geometrik şekiller, astronomi gözlemlerinde yapılan hesaplamalar ve müzik derslerinde ritim ve armoni çalışmaları akademinin çok disiplinli yaklaşımının bir parçasıydı. Akademinin ruhu yalnızca bilgi aktarımıyla değil, öğrencilerin aktif katılımıyla şekilleniyordu.
Platon derslerini verirken öğrencilerini içine çeken bir öğretim tarzını benimsiyor, her konuyu tartışma ve sorgulama ile derinleştiriyordu. Böylece akademi sadece bir okul değil, zihnin özgürce dolaştığı, sorularla şekillenen, fikirlerin hayat bulduğu bir düşünce merkezi olarak karşımıza çıkıyordu. Akademinin kütüphanesi, koleksiyonları ve derslikleri öğrencilerin araştırma yapmasına ve kendi fikirlerini geliştirmesine imkan tanıyordu. Ve nihayet Platon'un akademi üzerinde uzun yıllar süren rehberliği bir dönemi tamamladı. Okulun yönetimi yıllarca birlikte çalıştığı yeğenine devredildi. Bu karar genç Aristoteles'in zihninde hem şaşkınlık hem de hafif bir kırgınlık duygusu uyandırdı. O, belki de akademiyi hocasının kendisine bırakmasını beklemişti. Ancak Platon'un seçimi Aristoteles'e bilgiyi ve mirası sadece sahiplenmenin değil, öğrenmenin ve paylaşmanın değerini de gösterdi. Platon'un yeğeninin özenle sürdüğü yönetim ve akademinin disiplinler arası işleyişi, Aristoteles'in saygısını ve hayranlığını kazanırken içinde küçük bir sızı hocasına duyduğu kırgınlık olarak kaldı. Akademi böylece sadece bir eğitim kurumu değil, disiplinler arası öğrenmenin, felsefi sorgulamanın ve zihinsel keşfin merkezi olarak varlığını sürdürdü. Her taş yolu ve her zeytin ağacı Platon'un vizyonunu, öğrencilerinin öğrenme sürecini ve Aristoteles'in hissettiği karmaşık duyguları sessizce taşıyarak tarih boyunca Batı düşüncesinin temellerine tanıklık etti.